Akdoğan Şelalesi elli metre civarından akmaktadır. Doğa harikası bir şelaledir. E, Devrekani'ye takriben otuz kilometre civarındadır. Ama şu anda yol tabelası yok. En yakın ne kadar gelir görünebiliyor. Ee, tabiat severleri buraya bekleriz. Buranın yön tabelası yok. İnsanlar burayı kolay kolay bulamıyor. Bulması için yön tabelası lazım. Bir de buranın bakıma ihtiyacı var. Ee, burayı bir bakımdan geçirilirse daha iyi olur. İnsanlar daha rahat ziyaret ederler. Piknik alanı, mesire alanı. Buranın turizme kazandırılmasını yetkililerden bekliyoruz. Mümkünse.
Burası Kastamonu Devrekani ilçesine bağlı Akdoğan Şelaleleri. Yaklaşık elli metreden akan bu tabiat harikası yerleri gelip görmenizi tavsiye ederim. Bakir yerler, çok güzel yerler. Çok da zor değil, gelmek zor değil. Gelip görmenizi tavsiye ederim. Fakat buraları şu anda efendim e, e, sel e, mahvetmiş vaziyette. Buraların gelip efendim milli parklar tarafından efendim düzeltilmesini talep ediyoruz. Yetkilileri bu konuda daha duyarlı olmaya çalış çağırıyoruz. E, gelip görmeleri için buraların daha düzenli hale getirilmesi lazım insanların. Bu tabiat harikası yerlere gelip görüp görmelerini tav- tavsiye ediyoruz insanların. Fakat şu anda sel tarafından buralar harap edilmiş vaziyette.
Mutlaka, mutlaka çok farklı şeyler.